Kaos, evrenin doğuşu ve mitolojinin başlangıcı. Her şeyin bir başlangıcı vardır. Peki, mitolojide her şey nasıl başladı? Tanrılar bile var olmadan önce yalnızca kaos vardı. Bugün mitolojinin en büyük gizemlerinden birini keşfedeceğiz. Kaos. Kaos, modern anlamıyla bir karmaşa ya da düzensizlik gibi düşünülebilir. Ancak mitolojide kaos bundan çok daha fazlasıdır. Kaos, boşluktur. Sonsuz, şekilsiz ve tanımsız bir varoluş halidir. Evrenin henüz oluşmadığı, tanrıların bile var olmadığı bir zaman dilimi. Antik Yunan mitolojisinde kaos ilk varlıktır. Her şey ondan doğmuştur. Kaostan sonra varlık kazanan ilk güçler ise Gaia, dünya, Nyx, gece, Erebus, karanlık ve Tartarus, yeraltının derinlikleri olmuştur. Kaos, her şeyin başlangıcı olsa da sonsuza kadar böyle kalmadı. Kaostan doğan Gaia, yani dünya, kendisini şekillendirerek düzeni oluşturdu. Gaia, Uranüs'ü, gökyüzü yarattı ve ondan ilk tanrılar doğdu. İşte bu noktada mitolojinin temel taşları atılmış oldu. Tüm mitolojilerde kaostan doğan bir düzen vardır. Bu hikaye bilimle de ilginç bir şekilde örtüşüyor. Evrenin oluşumunu anlatan büyük patlama teorisi de kaostan düzenin doğmasını açıklar. Önce büyük bir boşluk vardı. Sonra patlama gerçekleşti ve evren oluştu. Kaos fikri sadece Yunan mitolojisine özgü değil. Farklı kültürlerde de benzer hikayeler var. İskandinav mitolojisinde kaosun karşılığı Ginnungagap'tır. Sonsuz bir boşluk, buz ve ateşin birleştiği yer. Bu boşluktan ilk dev Ymir doğar ve ondan tüm varlıklar ortaya çıkar. Mısır mitolojisinde kaos Nun olarak adlandırılır. Nun, her şeyin içinde eriyip yok olduğu sonsuz bir sudur. Tanrı Ra bu kaostan doğarak dünyayı yaratır. Türk mitolojisinde kaos fikri, karanlık ve uçsuz bucaksız boşluk olarak tanımlanır. Kök Tengri bu karanlığın içinden dünyayı yaratır. Kaostan düzen doğdu. Tanrılar ortaya çıktı. Evren şekillendi. Ama gerçekten her şey bu kadar basit mi? Sizce kaos sadece mitolojinin bir unsuru mu, yoksa bilimle örtüşen kadim bir gerçeklik mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Daha fazla mitolojik hikaye için Kaos ve Kozmos kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.